Bu etkinlikte birçok kurum bir arada. Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı, bununla birlikte TÜBİTAK, Uzay Ajansı, Diyarbakır Valiliği, Karacadağ Kalkınma Ajansı, yani birçok kurum şu an buradaki etkinliklerde paydaş. Şimdi Zerzevan Kalesi tabii ki özellikle Mitraeum kutsal alanından dolayı, Mitras kültünden dolayı e, gökyüzü şenlikleri açısından aslında anlamlı. Bunun nedeni de Mitrasçıların hepsinin astronom ve uzay bilimci olması. Bununla birlikte Mitras'a ait bütün sembollerin uzayla, gezegenlerle ve yıldızlarla ilgili olması. Ve bu şenliklerin burada düzenlenmesinde önemli bir nokta. Türkiye'de gökyüzünün izlenebildiği en iyi noktalardan birisi Zerzevan Kalesi. Ve burada bu etkinliklerin düzenlen- düzenlenecek olması açısından önemli. Şimdi tabii ki birçok gözlemler yapılacak. Bununla birlikte e, alanın dışında birçok atölyeler kuruldu. Ve burada gelen çocuklara ve gençlere hem uzay hem astronomi bilgileri verilecek. Hem de gençlerde bu büyük bir farkındalık yaratacak.